Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz çiçekli motifin yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı inanın çok kolay. Adım adım ilerlerseniz benimle aynı bu şekilde motiflerinizi örüp tamamlayabilirsiniz. Bu videonun içerisinde sadece motif yapılışını görüyor olacaksınız. Şöyle örmüş olduğum motifleri göstermek istiyorum. Renkleri o kadar güzel oldu ki size de fikir olması açısından şöyle renkleri göstermek istiyorum. Şöyle motiflerimizi ilk olarak orta çiçek bölümünü örüyoruz. Daha sonrasında bakın üç kat halinde, üç sıra halinde örüyoruz. Daha sonrasında yeşil bölümü örüyoruz. En son iki sırada krem ipimle örüp motifimi kare haline getirmiş oluyorum ve motifimi tamamlamış oldum bu şekilde. Kalın ip kullandığım için motifim büyük oldu. Eğer ince ip kullanırsanız motifiniz daha küçük olacaktır. Benim motifimin ölçüsü on yedi santim uzunluğunda örüp hazırlamış oldum. Dediğim gibi ipim kalın olduğu için. Bu motifleri istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Battaniye olur, hırka olur, kazak olur, çanta olur. Bu motiften tabi her ördüğünüz projeye uygun iplerinizi ona göre tercih ederseniz daha doğru sonucu elde edersiniz. Dediğim gibi sadece bu videonun içerisinde ben motifin yapılışını anlatıyor olacağım. Bir sonraki videoda nasıl değerlendirdiğimi gösteriyor olacağım. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Kullanacağım iplerin kalınlıkları hepsinin kendi aralarında bu şekilde eşitliği var. Şöyle göstermek istiyorum. Kullanacağım ipler dediğim gibi bu şekilde orta kalınlıkta ve eşit kalınlıktadır. İplerime uygun olarak da ben dört numaralı dört milimli tığımı kullanıyorum. Şimdi burada ilk olarak motifimizin orta çiçek bölümünü örmeye başlıyoruz. Ortası için pembeyi kullanacağım şimdi size anlatırken. Şöyle ipimi orta kısmından çıkardım. Burada zincir çekerek başlıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. dört tane zincir çektikten sonra geriye dönüyorum. İlk yaptığım zincirin içerisine batıyorum. Bu şekilde tığımda iki tane ipim var. Daha sonrasında bu ipi tığdaki ipten çıkartıyorum ve orta kısmını bu şekilde halka haline getiriyoruz. Burada bir, iki tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladıktan sonra orta kısmında oluşturduğumuz halkanın içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Bu başta çekmiş olduğum zinciri de bir trabzan olarak sayıyorum. Tekrar tığım üstü ipimi dolayıp aynı boşluğun içerisine tekrar batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi devam ediyorum. Bu şekilde toplam olarak on altı tane ikili trabzanımı oluşturduğum halkanın içerisine bu şekilde örüyorum. Dediğim gibi on altı tane ikili trabzanımızı örelim.
Şimdi gösterdiğim şekilde on altı tane ikili trabzanımı boşluğun içerisine doldurdum. Şimdi sıramızı kapatırken başta çekmiş olduğumuz zincire değil, hemen yanındaki ikili trabzanın tepe noktasına batıyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartarak bu şekilde kapatıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir tane ikili trabzan tepesi atlıyorum. Diğerinin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir, bir boşluk, diğerinin tepesine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir, bir boşluk, diğerinin tepesine bir tane sık iğne. Şimdi sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ederek bu şekilde zincirden yuvalar hazırlıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, bir boşluk, diğerinin tepesine bir tane sık iğne. Şimdi sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın burada şöyle saymak istiyorum. Birlikte bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci halka boşluğumuzu bu şekilde zincirden oluşturacağız. Ee, yine dört tane zincirimi çektim. Bakın burada bir tane boşluğumu bırakıyorum. Zincire başladığımız noktayı atladım. Hemen yanındaki bakın şurada bu boşluğun içerisine batıyorum. Bu şekilde ipimi kaydırıyorum ve sekizinci boşluğumu oluşturmuş oldum. Şimdi bu şekilde zincirden yuvalarımızı hazırladıktan sonra tığım üstü ipimi doluyorum. Hemen ilk gelen zincir boşluğun içerisine bakın bir tane ikili trabzanımı ördüm. Aynı boşluğun içerisine iki, aynı boşluğun içerisine üçüncü ikili trabzanımı ördüm. Şimdi bu boşluğun içerisine toplamda sekiz tane ikili trabzanımızı örelim. Şimdi sekiz tane ikili trabzanımızı aynı boşluğun içerisine ördükten sonra bakın hiç zincir falan çekmeden yandaki zincir yuvasının boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Tekrar tığımı ipimi doluyorum. Yandaki zincir boşluğunun, bakın bu boşluğun içerisine tekrardan ikili trabzanlarımı örmeye başlıyorum. Şöyle toplam olarak sekiz tane ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi sekiz tane ikili trabzanımızı ördükten sonra şöyle göstermek istiyorum. Şimdi burayı doldurduktan sonra devam ediyorum. Yandaki zincir boşluğun içerisine bir tane sık iğne. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar tığım üst ipimi doladım. Yandaki boşluğun içerisine yine sekiz tane ikili trabzanımızı örelim. Şimdi yine sekiz tane ikili trabzanımızdan sonra yandaki boşluğun içerisine bir tane sık iğne. Tekrar tığım üst ipimi doladım. Yandaki zincir boşluğun içerisine tekrardan ikili trabzanlarımı örüyorum.
sekiz tane ikili trabzanımızı ördükten sonra son zincir boşluğumuzun içerisine batıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Bakın sıramızı tamamladıktan sonra şöyle sıra sonunda baktığımızda dört tane bu şekilde köşemiz olması gerekiyor. Ortalarında yine sık iğnelerimiz var. Şimdi devam edelim. Sıramızı kapatırken en son sık iğneden sonra şöyle ipimi bırakıyorum. Şimdi burada tam şu noktaya bakın arkadan battım. Tam başladığımız noktaya bakın arkadan tığımı yerleştirdim. Şu ipimi şöyle geriye doğru çekiyorum. Geriye doğru ipimi çektikten sonra bir tane burada zincirimi çekip örgümü bakın şöyle çevirdim. Kendime doğru bakın böyle çeviriyoruz. Şimdi bu şekilde çevirdikten sonra burada zincir çekmeye başlayacağız. Bakın bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Daha sonrasında bakın burada şuradaki ilk yuva deliklerine, yani sık iğnenin hemen dip noktasındaki şu boşluğa batıyorum. Bakın bir tane kaydırmamı yaptım. Daha sonrasında bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Sıra gelen bakın hemen direkt boşluğun aradan çıkıyorum ve bu şekilde bir tane sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Hemen hiçbirini atlamıyoruz. Bakın her bir direkt boşluklarına bu şekilde batıp bir tane sık iğne, bir, iki, üç, dört tane zincir. Sıra gelene hemen bu şekilde batıyorum. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört tane zincir. Yine sıra gelene bakın bu şekilde batıyoruz, arkadan örüyoruz. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört tane zincir. Tekrardan yandaki hemen gelen boşlukların aradan çıkıyorum. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört tane zincir. Şimdi burada şöyle birlikte sayalım. Bakın zincir yuvalarımızı tekrardan oluşturmuş olduk. Şimdi burada sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi buraya batacağım. yedi. Bakın gelen boşlukların aradan çıkıyorum. yedinciyi ördük. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir ve bakın ilk yaptığımız zincirin dip noktasına batıp ipimi kaydırıyorum ve sekizinci boşluğumuzu da bu şekilde örmüş olduk. Arkadan örüyoruz. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın şuradaki direkt boşlukların aradan bu şekilde geçtim. Şimdi arkadan ördüğümüz motifimizi önünden örmeye devam edeceğiz. Şimdi örgümü şu şekilde çeviriyorum. Hemen sıra gelen zincir boşluğun içerisine direkt batıyorum. Bakın bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yapıyorum.
Bir tane zincirimi çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine tekrardan batıyorum ve bir tane sık iğne yaparak yeni sıramıza başlıyoruz. Şimdi tığ ipimi doladım. Yandaki zincir boşluğuna tekrardan ikili trabzanlar halinde örmeye devam ediyoruz. Şimdi bu sıramızda dokuz tane ikili trabzan öreceğiz yuvalarımıza. Yine aralara sık iğne yaparak geçeceğiz. Şimdi sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ikili trabzanımı aynı boşluğun içerisine ördükten sonra sıra gelen zincir boşluğun içerisine batıyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Şöyle öndeki yaprakları da şöyle çekiyorum ki daha iyi görün diye. Tekrar tığım üst ipimi doladım. Sıra gelen zincir boşluğuna tekrardan dokuz tane ikili trabzanımızı örelim. dokuz tane ikili trabzanımı ördükten sonra sıra gelen boşluğun içerisine direkt batıyorum. Bir tane sık iğnemi ördüm. Tekrar tığım üst ipimi dolayıp yandaki zincir boşluğun içerisine tekrardan dokuz tane ikili trabzanımızı örüyoruz. dokuz tane ikili trabzandan sonra sıra gelen zincir boşluğuna direkt batıp bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bir tane boşluğumuz kaldı. Devam ediyorum. Tığım üst ipimi doladım. Son boşluğumun içerisine de yine dokuz tane ikili trabzanımı bu şekilde örüyorum. Şimdi son boşluğumun içerisine dokuz tane ikili trabzanımı ördüm ve sıramı tamamlamış oldum. Şimdi sıramızı kapatırken ilk başta şöyle bir tane sık iğne ile başlamıştık. Şimdi burada ne yapıyorum? Bakın ipimi çıkardım. Bu sık iğnenin içerisine şu şekilde batıyorum. İpimi şöyle geriye doğru çekiyorum. Yine arkadan zincir yuvalarımızı örmeye devam edeceğiz. Bakın burada şunu da göstermek istiyorum. Ee, ön yapraklarımız bakın ikinci sırada tam ortalarına bu şekilde sık iğneler geldiği için bakın böyle bir görüntü elde ediyoruz. İki yaprağın arasına tekrardan bu şekilde dokuz tane ikili trabzan örerek tekrardan yaprak örmüş olduk. Şimdi sıramıza devam edelim. Bir tane zincirimi çekiyorum. Şimdi arkasına tekrardan motifimizin zincirlerden yuvalar hazırlayacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Bu sırada beş tane zincirimizi çektikten sonra yine aynı şekilde bakın şuradaki en alt sıradaki oluşturduğumuz şuradaki boşluklara batıyoruz. Yine her birinin arasına birer defa battım, sık iğnemi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Sıra gelen bakın hiçbirini atlamıyoruz. Her bir direk boşluğuna bakın şöyle çıkıyorum. Şimdi tekrardan ipimi çektim. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Sıra gelen sık iğne ile şu boşluğun aradan çıkıyorum. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim.
Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde zincir yuvalarımızı hazırlamış olduk arka tarafında yine. Şimdi birlikte sayalım. Yine sekiz tane olması gerekiyor. Eksik veya fazla yapmayın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane bu şekilde zincirden yuvalarımızı hazırladıktan sonra şurada ilk yaptığımız bakın zincirin, zincir yuvasının son dibine şöyle batıyorum. Bakın battıktan sonra bu ipimi tığdan çıkartıyorum. Şimdi burada tekrardan ikili trabzanlar halinde e, yine aynı şekilde bölümler öreceğiz. Ama burada sık iğne olmayacak. Her oluşturduğumuz zincir boşluklarını dolduracağız. Şimdi birlikte başlayalım. Tığım üstü ipimi doladım. Zincir yuvasına batıyorum. Bakın tek seferde çıkacağım burada. Birincisini bu şekilde çakma sık iğne yaparak çıktım. Tekrar tığım üstü ipimi dolayıp zincir boşluğuna battım. Bu sefer ikisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan ördüm. Şimdi tekrardan tığım üstü ipimi doladım. Aynı boşluğun içerisine ikili trabzanlarımı örüyorum. Toplam olarak on tane bu şekilde dolduracağız. Ama yani birinci ve en son onuncular bu şekilde çakma sık iğne olacak. Şöyle birinci bakın çakma sık iğne, daha sonra ikili trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan. Devam ediyorum ikili trabzanlar halinde. Dediğim gibi onuncu yine çakma sık iğne olacak. Şimdi burada toplam olarak sekiz tane ikili trabzanımı ördüm. Birinci dediğim gibi çakma sık iğne, yani onuncu da çakma sık iğne olarak örmüş olacağız. Yine üç tane ipim var tığımda, tek seferde çıkarak çakma sık iğnemi ördüm. Şimdi yandaki boşluğa geçiyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Yine birincisi çakma sık iğne, tek seferde çıktım. Tekrar tığım üstü ipimi doladım. Şimdi ikili trabzanlar halinde örüyorum. Şimdi ikili trabzanlarımı ördüm. Yine onuncu da çakma sık iğne olarak tek seferde çıkıyorum ve çakma sık iğnemi ördüm. Şimdi şöyle göstermek istiyorum çiçeğimizi. Bakın bu şekilde devam edecek. Şimdi sıra sonuna kadar arkada oluşturduğumuz bütün zincir yuvalarını ikili trabzanlar ve çakma sık iğne ile dolduracağız. Dediğim gibi birinci ve onuncu çakma sık iğne olacak. Devam edelim. Tığım üstü ipimi doladım. Zincir boşluğuna batıp tek seferde çıktım. Tekrar tığım üstü ipimi dolayıp aynı boşluğa bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ikili trabzanımı ördüm. Tığım üstü ipimi dolayıp üçüncüyü de bu şekilde çakma sık iğne yaparak tamamlamış oldum. Şimdi sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ettim. Şimdi bu son sıramız kıvrım kıvrım durabilir. Eğer sizin de öyle olduysa diye söylemek istiyorum. Yeşil ipimizle ördüğümüzde bu toparlanacak. Şimdi sıramızı şu şekilde kapatacağız. Sıra sonuna geldiğimizde bakın en son yine çakma sık iğnemi ördüm. Şu noktaya batıyorum bakın.
Bir tane kaydırmamı yaptım. Bir zincirimi çektim ve artık burada pembe ipimi kesiyorum. Bu şekilde tamamlamış olduk çiçeğimizi. Şu kısa kalan ipi de içeriye doğru çektim. Şimdi burada dediğim gibi yeşil ipime geçeceğim. Şöyle elinizle de düzeltme de yapabilirsiniz. Çünkü buradaki noktalarda artık örmeye devam edeceğiz. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. İpimi parmağıma doladıktan sonra burada bir tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Şimdi burası önemli. Tam burada on tane e, ikili trabzanımız var. Yani baştakilerle birlikte diyorum, çakma sık iğnelerle birlikte. Şimdi burada tam orta noktasına batıyorum. Bakın beşincinin tepesine battım. Bir tane bakın burada ikili trabzan örer gibi sadece iki ipimi çıkıyorum. Diğer iplerim tığımın üstünde. Tekrardan tığımın üstüne ipimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum, ipimi çekiyorum. Yine ilk iki ipimi çıkıyorum. Diğer ipim tığımda. Şimdi tek seferde üç ipimi de çıktım. Şimdi iki tane zincirimi çekiyorum. Tığım üstü ipimi dolayıp aynı boşluğun içerisine tekrardan aynı işlemi tekrar edeceğiz. İlk iki ipimi çıkıyorum. Diğer ipim tığımda. Tekrar tığım üstü ipimi dolayıp aynı boşluğa batıyorum. İpimi çektim. İlk iki ipi çıkıyorum. Diğer iplerim tığımda. Şimdi bunları tek seferde çıkıyorum. Şimdi araya tekrardan iki tane zincir. Tığım üstü ipimi doladım. Aynı boşluğun içerisine tekrardan battım. Yine ilk iki ipi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıp ilk iki ipimi çıkıyorum. Diğer ipim tığımda. Bakın bu şekilde üç tane ipimi tek seferde çıkıyorum. Bakın bu şekilde ilk köşemizi örmüş olduk. Aynı noktanın üstüne bu şekilde ikili trabzanlarımızı yarım bir şekilde ördük. Şimdi devam ediyorum. Şimdi bu noktaya geçerken diğer tarafa bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığım üst ipimi doladım. Yine aynı tam orta noktasına beşincinin tepesine batıyorum. İlk iki ipimi çıkıp diğer ipim tığımda. Tekrar tığım üst ipimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İpimi çekiyorum. İlk iki ipimi çıkıyorum. Diğer ipim tığımda. Üçünü aynı anda çıktım. İki zincir. Şimdi aynı şekilde devam edeceğiz. Tığım üst ipimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıp ipimi çekiyorum. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Aynı noktaya tekrar battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Üç tane ipim var. Tek seferde çıkıyorum. Şimdi köşeden sonra bu şekilde ikili sadece bir grup örüyoruz. Şimdi tekrardan köşe öreceğiz diğer tepeye de. Şimdi araya iki, üç tane zincir. Geçişlerde üç tane zincirimiz var.
Tığım üstü ipimi doladım. Şimdi diğer köşemizi örmeye başlayacağız. Tam orta noktasına batıyorum. Bakın ikili trabzanların tepesine, orta noktasına battım. Beşinciye. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Şimdi üç ipi aynı anda çıkıyorum tek seferde. Araya burada iki tane zincir. Tekrar tığım üstü ipimi dolayıp aynı noktaya batıyorum. İlk iki ipim tığımdan çıktım. Tekrar doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İlk iki ipi çıkıyorum. Tığımda üç tane ipim var. Tek seferde çıktım. iki zincir. Şimdi köşe öreceğiz dedik. Tekrardan bu şekilde bir, iki, üçleyeceğiz köşelerimizi. bir, iki yaptık. Şimdi üçüncüyü tekrar yapalım. Tığım üstü ipimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. bir, aynı noktaya tekrar batıyorum. iki. Tığımda üç tane ipim var. Tek seferde çıktım. Bakın bu şekilde köşemizi örmüş olduk. Şimdi kare formunu vereceğiz bu şekilde köşeleştirerek. Şimdi bundan dört tane yapacağız. Her iki köşe arasında birer tane bu şekilde ikili trabzanlı grubumuz olacak. Şimdi bu sırayı birlikte yapalım. Kafa karışıklığı olmasın. bir, iki, üç tane zincir. Geçişlerimiz üç tane zincir olacak. Tığım üstü ipimi doladım. Tam orta noktaya beşincinin tepesine batıyorum. İlk iki ipimi çıktım. Tekrar doladım. Tekrar çıkıyorum ve bu şekilde iki tane yapmış olduk. Şimdi devam edelim. Tek seferde çıktım. iki zincir, tığım üstü ipimi dolayıp aynı noktaya tekrar batıyorum. Çıkıyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İlk iki ipimi çıktım. Tığımda üç tane var. Tek seferde çıktım. Bakın köşeden sonra yine ikili grubumuzu örmüş olduk. Araya bir, iki, üç tane zincir. Tekrar tığım üstü ipimi doladım. Şimdi tekrardan köşe örüyoruz. Bakın köşe, ikili grup, tekrar köşe. Orta noktasına battım. Tek seferde çıktım. Tekrardan iki tane bu şekilde yaptıktan sonra tek seferde çıkıyorum. bir, iki zincir. Aynı noktaya tekrar battım. İlk iki ipi çıktım. Aynı noktaya tekrar battım. İlk iki ipimi çıktım. Bu şekilde. Şimdi tek seferde topluyorum. iki zincir. Aynı noktaya tekrardan aynı işlemi tekrar ediyorum. Tek seferde çıkıyorum. bir, iki, üç tane zincir geçiş yapacağız. Şimdi bu şekilde bakın köşemizi örmüş olduk. Aynı devam ediyoruz. Araya üç tane zincir. Bakın köşeden sonra tekrardan ikili grubumuzu öreceğiz. Tığımın üstüne ipimi doladıktan sonra tam orta noktasına batıyorum. İlk iki ipi çıktım. Tekrardan aynı noktaya ilk iki ipi çıktım, topladım. iki zincir, aynı noktaya ilk iki ipi çıktım, aynı noktaya ilk iki ipi çıktım, tek seferde topladım. Bakın bu şekilde olacak. Yine araya üç tane zincir, bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Devam ediyorum. Bakın burada şöyle elinizi düzeltmeniz gerekiyorsa düzeltebilirsiniz bu aşamada. Bakın üç tane köşemizi ördük. Şimdi son köşemizi birlikte örelim yine. Araya üç tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Tam orta noktasına battım. İlk iki ipimi çıktım.
Orta noktasına tekrardan batıp tekrardan topluyorum. iki zincir, aynı noktaya bir, iki kere aynı şekilde doladıktan sonra tek seferde çıkıp iki tane zincir, aynı noktaya ilk iki ipimi çıktım. Aynı noktaya ilk iki ipimi çıkıyorum. Üçünü tek seferde toplayıp bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şimdi son grubumuzu da öreceğiz. Yani bakın köşeden sonra tekli grubumuzu, yani iki tane ikili trabzanlı grubumuzu öreceğiz. Tam orta noktasına batıyorum. bir, iki kere yaptıktan sonra tek seferde topladım. iki zincir, aynı noktaya bir, aynı noktaya tekrardan iki tane yarım ikili trabzanımı ördüm. Tek seferde topladım. Araya bir, iki, üç tane zincir. Sıra sonuna kadar gelmiş olduk birlikte. Şimdi ilk yaptığımızın tepe noktasına batıyorum. İpimi bu şekilde kaydırıp bir tane zincirimi çektim. Ve burada artık yeşil ipimi de kesiyorum. Krem ipime geçeceğim. Şöyle artık motifimizi kare haline getirmiş olduk. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel oldu. İplerimin kalınlıkları da birbirine eşit olduğu için bu şekilde orantısız bir görüntü elde etmemiş oldum. Gayet güzel duruyor. Şimdi krem ipimi alıyorum. Şimdi yeni rengimi parmağıma doladıktan sonra bir tane zincirimi çekiyorum. Artık ikili trabzanlar halinde örmeye devam edeceğiz. Şimdi tam köşenin üstüne bakın şurada üç tane ikili trabzanlı grubumuz var. Trabzanımın üstüne örmeye devam edeceğim. Şimdi tam orta noktasına batıyorum. Şu ilerlerken kısa kalan ipimi de yürüteceğim. Şimdi bu noktaya bir tane ikili trabzan. Aynı noktaya iki, aynı noktaya üç tane ikili trabzanımı ördüm. iki zincir. Aynı noktaya tekrar batıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığım ipimi doladım. Bakın hemen sıra gelen buradaki boşluğun içerisine tekrardan bir, iki, üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığım ipimi doladım. Sıra gelen boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzanımı ördüm. Tığım ipimi doladım. Sıra gelen boşluğun içerisine üç tane ikili trabzanımı bu şekilde örüyorum. Bakın her gördüğüm boşluğu ikili trabzanlarla dolduruyoruz. Yani köşenin üstüne yine köşemizi öreceğiz. Şimdi devam ediyorum. Tığım ipimi doladım. Sıra gelen zincir boşluğunun içerisine üç tane ikili trabzan. Tığım ipimi doladım. Sıra gelen boşluğun içerisine tekrardan bir, iki, üç tane ikili trabzanımı ördüm. Tığım ipimi doladım. Şimdi tam köşedeki yine üç tane buradaki grubumuzun tam orta noktasının tepesine batıyorum bakın. Buraya köşe örüyoruz. üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz.
iki tane zincir. Aynı noktanın içerisine tekrardan üç tane ikili trabzanımı örüyorum ve köşemi tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim. Şimdi bu şekilde baktığımızda bakın şuradaki köşelerin şuradan itibaren ikili trabzanlarımı sayı olarak vermem gerekirse bakın üç, altı, dokuz, yirmi bir tane bu şekilde ikili trabzanım var. İki köşe arasında sadece buraları söyledim. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Yine köşelerin üstüne köşe, diğer boşlukları da üçer tane ikili trabzanla doldurarak sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Her gördüğüm boşluğu üç tane ikili trabzanla doldurmuş oldum. Köşeleri de bu şekilde hazırlamış oldum. Şimdi sıra sonunu nasıl kapatıyoruz? Buradaki ilk yaptığımız ikili trabzanın tam tepe noktasını şu şekilde batıyoruz. Bakın battıktan sonra ipimi kaydırıyorum. Yanındakinin tepesine batıp ipimi kaydırıyorum ve köşe noktasına gelmiş oluyorum. Köşeyi de kaydırmamızı yaptıktan sonra bir, iki tane zincirimi çektim. Tığımı ipimi doladım. Aynı boşluğun içerisine tekrardan iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Zinciri de bir trabzan olarak kabul ediyoruz. Şimdi araya iki tane zincir, aynı noktaya tekrardan üç tane ikili trabzan örerek köşeyi tekrardan örmüş oluyoruz köşenin üstüne. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bu sıramızda her oluşturduğumuz ikili trabzanın tepesine birer defa batacağız ve ikili trabzanlar halinde örmeye devam edeceğiz. Yandakinin tepesine bir tane ikili trabzan, bakın yanına geçiyorum, bir tane ikili trabzan, yanına geçtim, bir tane ikili trabzan, yanına geçiyorum, bir tane ikili trabzanımı örerek devam ediyorum. Burada dediğim gibi her gördüğümüz ikili trabzanın tepesine birer defa batıyoruz. İkili trabzanlar halinde örmeye devam ediyoruz köşeye gelene kadar. Köşe yine aynı şekilde olacak. Köşenin üstüne yine köşe örerek devam edeceğiz. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yaparak köşemizi öreceğiz. Şimdi köşe noktasına kadar bu şekilde ikili trabzanlar halinde geliyorum. Bakın zaten gelmiş oldum. Son ikili trabzanımı da ördüm. Bakın bu şekilde ikili trabzanların tepelerine batmış oldum. Şimdi sıra sonunda köşe noktasına geldiğimizde yine köşe boşluğuna batıp bir, iki, üç tane ikili trabzanımı ördüm. iki tane zincir. Aynı noktaya tekrardan batıyorum. üç tane ikili trabzanımı bu şekilde örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edeceğiz. İkili trabzanların tepelerine birer defa batıyoruz. Köşelerimiz yine aynı şekilde olacak. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda yine aynı şekilde kapatıyoruz. İlk yaptığımız ikili trabzanın tepesine batıp ipimi kaydırdım. Daha sonrasında ipimi arkada kesip yürüttüm.
Şimdi bu şekilde motiflerimizi hazırlayacağız. Şimdi bir motifim benim kaç santim? Hemen fikir olması açısından söylemek istiyorum. Bakın şu şekilde baktığımızda on yedi santim uzunluğunda motifimi örmüş oldum. İpim de kalın olduğu için bu şekilde büyük oldu. Siz dilerseniz daha ince iplerle de bu şekilde motiflerinizi örebilirsiniz. Ama daha küçük olacaktır motifleriniz. Bakın şöyle elimin üstünde de hesap edebilirsiniz. Büyüklüğünü bayağı bir büyük oldu. Evet, motifimizin yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.